Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir oyun oynamak istiyorum. Oyunumuzun ismi Beştaş. Belki küçüklüğünden hatırlayan velilerimiz olabilecektir ama çocuklarımızın çok oynamadığı bir taş oyunu. Eğer bu oyunu çocuklar öğrenirlerse bence zevkle oynayacaklardır. Beştaş iki kişiyle oynanan bir oyun. Bu iki kişi kendi arasında sayışmacayla veyahut da taş kağıt makasla veya taş saklayarak bir oyuna ilk başlayacak kişiyi belirliyor. Ardından ilk başlayacak kişi 5 tane taşı eline alıp yere bırakıyor. Ardından bir tane kendisine kılavuz taş seçiyor. Bu kılavuz taşı havaya atarak diğer taşları teker teker yakalamaya çalışıyor. Diğer taşların yakaladıktan sonra ikilere geçmiş oluyor. Eğer yakalayamazsa sıra diğerine geçiyor. Kaldığı yerden devam ediyor. Ben şimdi ikilere geçmiş oldum. Devam edelim. İkilerde bu defa ikişer ikişer alması gerekiyor. Alamadım. Diğer arkadaşa geçiyor. O birleri oynuyor. Ben yine ikilerden devam edeyim. İkisini bir aldım. Kenara bıraktım. Yine alamadım. Diğerine geçmiş oldu. İkilerden devam edelim. İkisini bir aldım. İkisini bir aldım. Şu anda üçlere geçmiş oldum. Yine aynı şekilde taşları attım. Bu defa taşın birini bir alacağım. Diğer üçünü bir almam gerekiyor. Üçler bitmiş oldu. Dörtlere geçmiş olduk. Ve dördünü bir aldık. Evet, beşlere geçtik. Beşlerde yine bir tanesini alıyoruz. Bu defa elimizi şu şekilde açıyoruz. Bunu havaya atıp bunu içinden geçirmeye çalışıyoruz. İçinden geçti fakat tutamadık. Sıra diğerine geçmiş oldu. Yine aynı şekilde ben beşleri oynayacağım. Bakın bunu alıyorum. Bunu geçiriyorum. Evet, 5'i de geçince oyun bitmiş olur. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. İyi günler diliyorum.